Çok eski zamanda yaşanmış bir hikaye bu. Lütfen sonuna kadar dinlemeden eleştiri yapmayalım. Hikayeyi tamamen dinleyelim. İki arkadaş böyle oturmuş dışarıda sohbet ediyorlarmış, tartışıyorlarmış. Biri diyormuş kul kaderini yaşar. Biri de diyormuş ki hayır, kul hak ettiğini yaşar. Kadın geçiyor bunların konuşmasına, tartışmasına şahit oluyor. Bakıyorlar, tartışıyor. Biri diyor kul hak ettiğini yaşar, biri diyor kul kaderini yaşar. Anlaşamıyorlar. Kadın diyor ki, laflarını bölüyor, diyor ki ben size bir şey söyleyeceğim. Madem ki kul hak ettiğini yaşar, ben size hikayemi anlatacağım diyor. Benim kardeşim, oğlum, kocam aynı kişi. Hem oğlum, hem kardeşim, hem kocam. Peki ben bunu hak edecek ne yaptım der. İki arkadaş şaşkınlıkla bakarlar kadına. Dilleri tutulur. Nasıl yani diye anlatmaya başlar kadın. Ben on beş on altı yaşlarındaydım der. on beş on altı ya vardım ya yoktum. Üç gün boyunca gözlerim ağrıdı. Üç gün, üç gece hiç uyumadım. Benim babam köyün imamıydı. Cemaate namaz kıldırırdı. Üç gün sonra annem bir ilaç buldu, gözlerime koydu. O ilacın etkisiyle uykuya kaldım. Annemlerin yatağı üzerinde. Annem de beni kıyamamış kaldırmaya, yatağında uyutmuş. Uyuyunca ellememiş. Gitmiş o da benim yatağımda yatmış. Babam yatsı namazını kıldırdıktan sonra cemaate eve gelmiş. Eski köylerde elektrik falan yok. Böyle gece idare lambası var. O da söndürüyorlar uyudukları zaman. Babam camiden dönünce gelir. Yatağa girer. Yatağına her zamanki yatağına girer. Babam anlamadan benimle birlikte olur. Beni fark ettiğinde annemin olmadığını, ben olduğumu çığlıklar atar. kırk gün içinde babası ölür kahrından. Kız hamile kalır. dokuz ay sonra doğurduktan sonra çocuğun boynunda bir tane nuska, böyle şey bir işaret koymuş, boynuna asmış.
Bir de bir tane e, göğsünden, sol göğsün üstünde bile bir leke bir şey varmış. Ben. Bebeği sarmalıyor, sarıyor, götürüyor değirmen. Eskiden değirmenler vardı, buğdayı una çeviriyorlardı. Suyla çalışan değirmenler vardı. Oraya suya atıyor. O akıntıya bırakıyor. Değirmenci de bakıyor ki değirmen durdu, çalışmıyor. Gidip bakıyor ki bir tane kundakta bebek. Alıyor, götürüyor evine. Karısına götürüyor. Bakıyorlar, büyütüyorlar. Kız da annesiyle yaşıyor. Kaç yıl geçtikten sonra annesi ölüyor. Öyle kalıyor kadın yani. Tek başına yaşıyor. Çocuk yetişkin olunca bu değirmenci fakir. Kimi alalım, kimi edelim? Dolaşıyorlar, dolaşıyorlar. Kimse kız vermiyor. Birileri diyor ki işte şu köyde diyorlar bir kız var ama yaşı epey geçkin. Annesi babası ölmüş. Hiç evlenmedi. Gidiyorlar, istiyor. Veriyorlar. Yani veriyorlar derken isteyecek kimsesi de yok. Evleniyor. Evleniyor. Ee, işte banyoya girecekler beraber. Banyoya girince kadın göğsündeki şeyi görüyor. Lekeyi görüyor. Soruyor işte ben mi lekem artık? Bu benim doğuştan öyle diyor. Bir de boynundaki nuskası da hala duruyor. Diyor ki kadın sen benim oğlumsun. Anlatınca olayı çocuk çığlık atıp evden kaçıyor. Evden kaçıyor. Gidiyor işte iki üç ayda bir eve geliyor. Dağlarda yaşıyor. iki üç ayda bir gelir der kadın. Tırnağını keserim, sakalını keserim, saçını keserim. Başını kaldırıp yukarı bana bakar, çığlık atar, yine çöllere düşer. Peki ben bunu hak edecek ne yaptım der, sorar o iki tartışan adama. Ben kul hak ettiğini yaşarsa ben bunu hak edecek ne yaptım? Sorar. Evet, hem oğlum, hem kardeşim, hem kocam. Aynı kişi. Ben bunu hak edecek ne yaptım der. Kul kaderini yaşar. Bazen de aslında hak ettiğini yaşar. Bu tartışılmaya açık bir konudur aslında. Yerine göre değişiyor. Bazen kul kaderini yaşar, bazen de hak ettiklerimizi yaşarız. Onu bilemiyoruz. O muammedir, muammadır. Onu ancak Allahu Teala biliyor. Sırlar dünyası. Bilmiyoruz yani.